Merhabalar değerli arkadaşlar. Sizler için bugün birkaç tane Roma İmparatorluğu'na ait bazı sikkeler hakkında bilgi vereceğim. Şu gördüğünüz Antik Roma dönemine ait Roma Kralı, Roma İmparatoru Vitellius. Vitellius'a ait bir sikke. Şöyle detaylarını açıp baktığımızda ise bakalım. Bunun ağırlığı yirmi üç yirmi üç nokta yetmiş üç grammış. Milattan sonra altmış dokuzuncu yüzyılda yapılmış. Gördüğünüz gibi bronz bir sikke ve fiyatı ise on beş bin iki yüz yirmi beş Amerikan doları. Gayet yüksek fiyatta giden bir para. Üzerinden figüre bakıyorsunuz. Evet. Bu tür sikkeler nadirlik derecesine göre değer kazanır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bir de şurada gene Antik Roma döneminde Augustus Agrippina sikkesi. Şuna da baktığımızda neymiş arkadaşlar? Bu da gümüş bir sikke. üç nokta doksan altı gram ağırlığında. Milattan önce on üç. Fiyat olarak baktığımızda ise bunun fiyatı on üç bin altı yüz elli Amerikan doları. Gayet yüksek fiyata giden bir sikke. Augustus and Agrippina. Gayet güzel bir sikke arkadaşlar. Evet. Bir başka sikkeye bakalım. Caligula sikkesi. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel bir Caligula. Bu ise gümüş arkadaşlar, madeni. üç nokta seksen iki gram ağırlığında. Güncel satış fiyatı ise on bin dört yüz kırk yedi euro elli sent A B D doları. on bin dört yüz kırk yedi dolar elli sent. Yani Türk parasıyla yaklaşık yetmiş beş bin lira. Burada ise bir Vespasian, Roma İmparatoru. Bunun detaylarına baktığımızda arkadaşlar şöyle.
üç nokta on beş gram ve yirmi bir milimetre çapında gümüş sikke arkadaşlar. Bunun normal satış fiyatı sekiz bin üç yüz on yedi eurodan çıkmış ama daha sonra satıcı firma altı bin dokuz yüz üç euro seksen sekiz sente indirmiş. Yani belli bir indirim yapmış. Demek ki bunu satışa çıkarmış. Alıcı olmayınca daha makul bir fiyata düşürmek istemiş. Burada satış fiyatları serbest arkadaşlar. Dolayısıyla alıcı ve satıcı kendi belirlemiş olduğu fiyattan anlaştığı sürece sıkıntı yok. Şurada Otho. Evet, bu da Roma İmparatoru Otho. Roma İmparatoru Otho. Evet, bakalım. Bu da üç nokta otuz bir gram gümüş arkadaşlar. on dokuz milimetre çapında bir sikke. Gördüğünüz gibi. Birim fiyatı neymiş arkadaşlar? altı bin sekiz yüz elli euro. altı bin sekiz yüz elli euro. Tabi arkadaşlar bunlar Avrupa'daki serbest satış fiyatları. Türkiye'de bu satış siteleri ve buna benzer satış yasak maalesef. Şurada bir başka Otto sikkesi. Bu da İmparator Otto'ya ait. üç nokta kırk iki gram gümüş. Birim fiyatına ise üç bin dört yüz doksan üç euro elli üç sent. Yani dört bin iki yüz Amerikan doları. Şurada Vitellius'a ait bir sikke. üç nokta otuz üç ve gümüş. Fiyatı ise iki bin beş yüz yetmiş altı dolar kırk sekiz sent.